Üçüncü noktamız kardeşlerim, mezardan dedelerimizi kaldırsak, İsa Aleyhisselam gelse kalk deyip kaldırsa onları da, evlilikler telefon diye bir cihaza çok bağımlı olduğu için bitiyor desek, cümlenin tamamını dinlemeden bir daha ölürlerdi herhalde. Bu cep telefonları, sosyal medya, Müslümanların evlerini çökertiyor. Bunu bir konu olarak işlemeye bile haya ediyorum. Eşler birbirlerinin müfettişi oluyorlar. Kadın erkeğin, erkek de kadının telefonunu sürekli kontrol ediyor. Bankalarda bile o kadar şifre yok. Eşler birbirlerinin telefonundaki şifreleri çözemiyorlar. Önüme gelen vakalardan görüyorum. Erkekler tuvalete bile telefonla giriyor. O arada kadın şifreyi çözer o tuvaletteyken. Bu ne büyük felakettir ya Rabbi. Siyonizme, miyonizme gerek yok artık. Bizim helak olmamız için para vererek evimizde tuttuğumuz cihazlar yeterli bir belaya dönüştü. Bu konuda herhangi bir şekilde ciddi bir uyarı yapmaya bile gerek yok. Herkes bu belayı görüyor. Yapılan uyarıyı da kimsenin dinleyeceği yok. Neden? Sorun şu. Ben telefonla oynuyorsam bu tehlikeler benimle ilgili değil. Ben istediğim zaman kapatırım zaten. Birileri hiç kapatamıyor. Uyurken bile telefonla onun için diye nasıl ölümü doksan yaşındaki adam bile kendisine yakıştırmıyor. Köyde başkası ölmüştür muhakkak diyor. Telefonun, sosyal medyanın veya başka faşist bir medya neyse medyanın getireceği tehlikeyi, dizi filmin getireceği tehlikeyi ben kendime yakıştırmıyorum. Ben istediğim zaman kapatırım televizyonu diyorum. Biri kapatamadığı için ailesi çökmüş. Halbuki o da öyle diyordu dün. O da öyle diyordu. İstediğim zaman kapatırım diyordu. Bağımlı oldu, kapatamadı. Bir dizi bağımlılığı, sosyal medya bağımlılığı bile bile geliyor. Çocukları oğlum ders çalış diye uyarıyor anne baba. Ders çalıştıktan sonra kendi bağımlılığına devam ediyor ama. Bu belada devletler bir şey yapması lazım. Nasihatle, uyarıyla olacak bir şey değil. Bir başka meselemiz var kardeşlerim. Anne ve babalar bağnazlık yaparak körü körüne çocuklarını helak edeceklerini bile bile yeni evlilere müdahale ediyorlar. otuz yaşında evlenen kızına hala akıl veriyor, kışkırtıyor. Anne ve babanın yuva yıkan rolü ciddi bir şekilde yanlış. Neden? Teyzeciğim sana bir soru soracağım. Sen kaç doğumlusun? bin dokuz yüz elli. Kaç yılında evlendin? bin dokuz yüz yetmiş. Bu kızın kaç yılında evlendi? iki bin yirmi. Aranızda evlilik yaşı olarak yarım asır var mı? Var. Yarım asır önce seni yetiştiren kültür, senin kullandığın cihazlar, senin oturduğun ev, senin dinlediğin haberler, senin gittiğin okuldaki önlüğün vesaire.
yemek çeşitlerin, pişirdiğin çorbalar, köyden getirdiğiniz taranayla doyduğunuz günler, hatta senin kasaptan aldığın eti pişirme şeklin, kıyafetin, sarığın, o zamanki hocaların vaaz çeşitleri, ne alırsan al. Senin evlendiğin zamanki hayattan bin dokuz yüz iki bin yirmi hangi yılsa senden elli sene sonra evlenmiş kızının hayat tarzından bir şeye benziyor mu? Senin kafan bin dokuz yüz yetmişlerin evliliğini anlıyor. Bu kızcağızın kafası ise iki bin yirmilerin kafası. Sen müdahale ediyorsun, anne olduğun için saygıyla karşılıyor. Onu uyguluyor. iki bin yirmilerin kültürüyle yetişmiş şımarık bir kocaya o oyunları oynuyor. Sen çocuğunun kuyusunu kazıyorsun. Değişmez varlıklarımız belli bizim. İmanımız, İslam'ımız, altında yaşadığımız bayrağımız. Bunlar değiştirilemez. Değiştirilmesi teklif bile edilemez. Senin evlilikten anladığın kültür mezara konalı çok oldu. Değişmesinde de bir sakınca yok zaten. Sen yavrunun bile bile evliliğini bitiriyorsun. Ondan sonra da tabii ki birileri yaptı, başkaları yaptı olacak. Hayır, sen yaptın. Sen çocuğunu, evliliğini bitirecek süreci başlattın. Bu çocuğu hala bir kocanın karısı, bir kadının kocası olacağına inanmayacak yaşta görüyorsan evlendirme. Teklif geldiğinde benim kızım henüz evlilik yaşında değil, otuz iki yaşında daha evlenecek durumda değil de, bu ayıp, günah değil tabii. Ama sen hem kızını veriyorsun hem ipini bırakmıyorsun. Dolayısıyla senin kızın ne yeni bir yuva kurabiliyor ne de tam senin kızın olabiliyor. Ortadaki boşu boşuna gel gitleri sonunda onu bir avukatın ofisinde boşanma dilekçesine götürüyor. Eğer bu olursa zaten şükret. Cinayet olmazsa, azap görüntüleriyle dolu bir evlilik devam ettirmiyorsa. Ve kardeşlerim, evliliğin başarısızlığını nedenler üzerinden incelerken karşımıza çıkan en büyük neden de artık biz yeni nesil olarak yaptığımız işlerin karşılığını ahirette değil, dünyada görmeyi istiyoruz. Ha, ahirete iman var. Müslümanlığı kimseye bırakmak yok. Ama en büyük ibadetlerden birisi olan evliliğin sonuçlarını, ödüllerini Allah'tan cennette görme anlayışımız kısırlaştı. Sevdim sevsin, yemek pişirdim teşekkür etsin, Allah sevap versin yok. Çocuk doğurdum, artık ekstra iki yıl tatil bana. Allah versin bana cennet tatili yok. Ahireti öteleme sıkıntımız dünyaya tapınmış kadın ve erkekler oluşturdu. Dünyada Kavga yeri olduğu için doğal olarak kavga ediyoruz. Ve bir sorun daha var. Bunu inşallah farklı bir ders olarak tekrar işleyeceğiz. Ben ve eşim dünyada asla ve kata hiçbir ailenin aynısı olmayacak farklı bir aileyiz. Biz nikahlandık, bir aile olduk. Böylece Rabbimizin huzuruna gideceğiz. Ne yandaki komşumuz, ne okul arkadaşım, ne akrabalarımdan birisi, ne annem babam, ne çocuklarımdan biri benim evliliğimin kıstası, ölçeği olamaz. Birilerinin mutluluğuna göre ben mutluluk belirlememeliyim. Birilerinin yaşam tarzı benim evdeki yaşam tarzım olamaz. Şimdi ise mobilyalarımız, mutfak anlayışımız, yemek saatlerimiz, misafirlik anlayışımız, tatil anlayışımız, eşimizle mutlu anlarımızı belirleyip uygulama alanımız, her şey komşulara göre, akrabaya göre, dedikoduya göre, kadının gittiği çay toplantısında dinlediği fiskoslara göre olması doğal hale gelince bir türlü benim evliliğim benim olmadı. Hep birilerinin eli, ayağı, burnu, kafası, sözü, kulağı, gözü evimde, yatak odamda, mutfağımda, oturma odamda oldu. Çocuk doğurdum, doğurduğum çocuğu okul yönlendirdi. Evliliğimi akraba, medya filanca yönlendiriyor. Bir türlü ben kendime ait bir iş yapamıyorum. Bunun sonu parçalanmaktır. Eğer cinnet geçirmek değilse.